Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu kampüsteki spor alanlarını göstereceğim. Burada kaç tane? 3 tane, hatta 4 tane tenis kortu var. Şurada basket sahaları var. Çinliler çok fazla basket oynuyorlar. Tabi burada 4 tane olması lazım yan yana. 4 veya 5 tane saha var. Şurada da hatta 3 tane farklı noktada hepsini göstereceğim. Böyle marketteki şeylere bakarken de söylemiştim. Deli gibi basket oynuyorlar. Sonra şurada da spor alanı var. Oraya gireceğiz şimdi. Ya hepsi dolu. Yani bu kadar çok olmasına rağmen baskette sıraya giriyorlar. Şurada badminton sahaları var. 8 tane falan olması lazım. İşte badminton sahalarının arkasında voleybol sahası var bir tane. Sonra yine 5 tane basketbol sahası var. Sonra burada koşu alanı var. Oraya da girerim. Burada da işte genel olarak böyle açma germe hareketleri falan yapıyorlar. Burada da işte barfix çekebileceğiniz. Burada da yine böyle ayaklarını falan geriyorlar. Sonra şurada <laughs> tekrar basketbol sahası var. Burada 4 tane. Şurada da havuz. Ya ben yüzmeyi çok seviyorum. Ama o kapalı diyebiliyorum. Buraya hiç girmedim ben. Diğer kampüstekine girmiştim. Şu an içinde su falan yok. Şu şurası. Buraya da girip şu orta alanda işte futbol sahası var. Çim de yapay suni. Onun dışında burada çok fazla bir şey yok. Yani koşup ortak alanda işte o yeşil alanda spor yapabilirsiniz. Şınav mekik falan ben o şekilde yapıyorum.
Bu kadar arkadaşlar. Yani spor alanı. Bundan sonra böyle güzel oturabileceğiniz yerler falan var. Onu göstereceğim. Yani bir videoda tüm kampüsü göstermem zor olur. Çünkü telefonla çektiğim video çok fazla yer kaplıyor. Bende de o kadar yer yok. Hatta 3,5 dakikalık olan video oldu. Bunu bu şekilde atarım. Haydi görüşürüz. Bay bay.